TKP'nin Sesi başlıyor. Merhaba TKP'nin Sesi dinleyicileri. Bugün Türkiye Komünist Partisi Merkez Komite üyesi Alparslan ile birlikteyiz. Kendisiyle TKP'nin 2023 Türkiye Konferansı kararlarından biri olan İşçi Akademisi'ni konuşacağız. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. İyi yayınlar. Teşekkürler. Hemen başlayalım. Türkiye Komünist Partisi Temmuz ayında gerçekleştirdiği konferansta aldığı kararlardan biri İşçi Akademisi'ni kurmaktı. TKP'nin işçi kadrolarına örgütsel, siyasal ve teorik gelişimine yardımcı olması tariflenmişti İşçi Akademisi'nin kurulmasında. Akademi ne yaparak sağlayacak bunu ya da sağlıyor? Şimdi öncelikle doğru biz Temmuz ayında Türkiye Komünist Partisi'nin Türkiye Konferansı'nı topladık ve İşçi Akademisi'nin kuruluşunun kararını orada aldık. Ama hazırlıklara biraz daha önce başladık. Ocak ayında başladığımızı söyleyebilirim. İki şeyi bekledik aslında İşçi Akademisi'nin başlaması için. Bir tanesi seçimlerin geçmesiydi. Milletvekili, genel seçimleri ve cumhurbaşkanlığı seçimlerinin. O yoğunlukta İşçi Akademisi'nin konsantrasyonunu daha güçlü sağlayabileceğimiz bir zaman aralığı düşünmüş olduk. Bir de partinin konferans kararı olarak ortaya çıkmış oldu. Bu da partinin iradesini de arkasına almış olması açısından önemli oldu. Dediğiniz gibi öncelikli amacı İşçi Akademisi'nin Türkiye Komünist Partisi'nin işçi kadrolarının örgütsel, siyasal ve teorik gelişimine yardımcı olmak böyle tarif ettik İşçi Akademisini. Şimdi bu önemli bir mesele bizim açımızdan, Türkiye Komünist Partisi açısından. Biz bir komünist partiyiz. İşçi sınıfının iktidarını hedefliyoruz. Sömürüyü ortadan kaldırmayı amaçlıyoruz. Devletçi bir ekonomiyi, eşitlikçi bir düzeni hedefliyoruz. Yani bizim varlık nedenimiz bu. Türkiye Komünist Partisi bütün faaliyetlerini bu hedef doğrultusunda gerçekleştiriyor. Bunun da tek bir yolu var bu hedefin gerçekleşmesi için. işçi sınıfı siyaset sahnesine çıkacak, talepleriyle, siyasi programıyla bir güç haline gelecek. Bu hedefinde çok elementer bir parçası işçi sınıfının örgütlü hale gelmesi. Dolayısıyla Türkiye Komünist Partisi merkezi kurullarından yerel örgütlerine kadar tümüyle bu hedef için çalışıyor biz. Sendikalarda varsak bunun için varız. Çeşitli işçi toplulukları içerisinde dayanışma ağları, örgütlenme ağları kuruyorsak bunun için kuruyoruz. Yani özetle şunu söylemek istiyorum. TKP'nin çok temel bir derdi var. O da Türkiye'de işçi sınıfının etkisinin artması, sözünün güçlenmesi ve daha ötesinde partisiyle programıyla birlikte iktidara aday olması. Şimdi ülkede işçilerin güçlenmesi için çabalayan bir partinin kendi içinde de bunu etkili kılmak için öncelikler belirlemesinden daha doğal bir şey olmaz. Türkiye Komünist Partisi bulunduğu iş yerlerinde, çevresinde ve elbette parti içinde de ne yaptığını bilen, daha etkili olan fazla sayıda işçi kadroya ihtiyaç duyuyor. İşçi Akademisi önemli ölçüde buna hizmet edecek. Bunun için kuruldu. Anladım. E, peki şimdi Ekim ayında ilk öğrencileriyle yola çıktı akademi. E, oldukça da yeni nasıl ilerliyor şu anda süreç? Şimdi çok kapsamlı bir program çıkarttık biz işçi akademisi için. çeşitli sektör ve işyerlerinden üye ve gönüllüler yani TKP üye ve gönüllüleri katılıyor ıı, işçi akademisinin başlattığı programa. Ağırlıklı imalat sanayi ve hizmet sektörlerinde üretimde çalışanlar parti üyeleri var, gönüllüleri var. Belli sayıda üye ve gönüllünün yer aldığı sınıflar açtık. Aralarında metal iş önemli ve büyük işletmelerinde çalışan işçiler de var. İtfaiye işçileri de var, sağlık emekçisi de var, örneğin otel işçisi de var, belediye işçileri de var. Pek çoğu arkadaşlarımızın vardiyalı ve yoğun çalışıyorlar doğal olarak. Çünkü çalışma yaşamı bu hale gelmiş durumda Türkiye'de. Programı onların bu yoğun çalışma ve mücadele temposuna uygun halde düzenlemeye çalıştık. İlk açılan sınıfların takvimi 6 aya yayılıyor, 6 ay sürecek ilk dönem. Bu süre hem katılımları için zaman planlaması yapma şansı da tanıdı onlara verdi. Kalabalık olmayan sınıflar kurduk. Bunun da bir faydası oldu. Hem birlikte gelişimlerini ve etkileşimlerini arttırmış olduk. Çok kabaca böyle bir program yürütüyoruz. Şimdi anlatırken İşçi Akademisi'nin özel eğitim programları düzenlendiğini, basılı ve görsel materyaller kullanacağı açıklanmıştı eğitimlerde. Ya bundan tam, kasıt tam olarak ne? Nasıl içerikler var programın içinde? Ve en önemlisi belki de buradan mezun olmanın anlamı bir işçi için ne olacak? dersler ve pratik çalışmalardan oluşan bir program uyguluyor İşçi Akademisi. Üç kategoride aslında programı kurgulamış olduk. Birinci kategoride katılımcı işçilerin siyasi gelişimini arttırmayı hedefliyoruz. O açıdan işçi akademisi işçi TKP'nin işçi üye ve gönüllüleri için aynı zamanda bir siyaset okulu işlevi de e, görüyor. İkinci kategoride örgütlenme, onların örgütlenme kapasitelerini yükseltmeyi hedefleyen başlıklar var. E, bunlar aynı zamanda pratik çalışmaları da içeriyor. Ne bileyim iş yerlerinde sorun tespit etmek, bu e, sorunların çözümüne ilişkin örgütlenme pratikleri ortaya koymak gibi çalışmaları kapsıyor. Bir de üçüncü kategori olarak o da çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Onların kültürel gelişimlerine de katkı sağlamayı amaçlayan okuma, izleme ve dinleme dersleri de var. İlk dönemi 2023-2024 dönemi olarak tanımladık, adlandırdık. Program bu senenin Ekim ayında başladı. 6 ay sürecek söylediğim gibi önümüzdeki yılın Mart ayından hemen önce Şubat ayında son oturumlarını yapacağız. Son çalışmaları tamamlayacağız yerel seçimlerden hemen önce ilk programı bitirmiş olacağız. Sanıyorum seçimlerden sonra açacağımız yeni sınıflar ve adaylarla işçi kadro yetiştirme programının devamını sağlamış olacağız. Şimdi bir de şuradan da bakmak gerekiyor. Türkiye tarihinde işçi sınıfının belki de en çok sıkıştığı, sesinin daha az duyulduğu sömürünün inanılmaz boyutlara ulaştığı bir dönemi yaşıyoruz hep beraber. Ve işçi akademisi adımıyla burada yaratılmaya çalışılan fark tam olarak ne olacak? Buraya kadar işçi Akademisi'nin Türkiye Komünist Partisi'nin içinde işçi kadrolarının gelişkinliğine hizmet etmesini, onları geliştirmesine dair bir kısmına işaret ettik ama tek başına bundan ibaret değil işçi Akademisinden beklentimiz. Türkiye Komünist Partisi'nin genel olarak mücadele programının içerisinde bir yere oturuyor işçi Akademisi. Şöyle biraz açmak isterim burayı. Türkiye Komünist Partisi işçi sınıfı içindeki kadrolarını ülkenin kırılma anlarına da hazırlıyor aynı zamanda. Bu ne demek? Şu, bakın mesela çok ağır bir ekonomik krizden geçiyor Türkiye. Üstelik bu kriz ilk defa bu denli ve sadece ve tümüyle işçi sınıfının, emekçilerin üstüne yıkılmış durumda. Türkiye ekonomisi daralmadı örneğin bu ıı, krizde. Şirketlerin ıı, açıkladığı bilançolar ıı, mesela ilginç. Üçüncü çeyrek bilançolarını açıklıyor şirketler ve e bırakın zarar etmeyi, kar rakamları olarak dönem rekorları kırıyor şirketler ve şöyle de bir tablo var. Yüksek enflasyonun en önemli nedeninin şirketlerin yüksek karları olduğunu Avrupa Merkez Bankası dahi kabul etmiş durumda. Yani dolayısıyla emekçi halkımız bu ekonomik krizi patronlar daha çok kazandığı için yaşıyor. Şimdi bu birincisi. Dolayısıyla bir ekonomik kriz var işçi sınıfını ilgilendiren ve bu ağırlaşıyor. İkincisi bu ekonomik krize siyasi krizler eşlik ediyor Türkiye'de. Ülkeyi yönetenlerin ve patronların birlikte yağmaladığı bir zenginlik var. Ve bu zenginliği aralarında paylaşırken ortaya çıkan siyasi krizler de var. İşte bunun sonuncusunu bu anayasa mahkemesi ve yargıtay arasındaki Hı -hı. krizde gördük. Bu bir siyasi krize dönüştü. Tarikatların her biri birer holdinge dönüşmüş durumda. Ve bunlar devletin içinde köşe kapmaca kavgası sürdürürken aradaki bu gerilimler yine birer siyasi kriz başlıyor olarak artık topluma yansıyor ve gizlenemiyor. Şimdi bu tabloda herkes şunu söylüyor. Tamam durum bu ama işçi sınıfından da hiç çıt çıkmıyor. Hatta bunu söyleyip yelkeni de başka başka rüzgarlarla şişirmeye çalışıyor. Özellikle e, muhalefetin bir kesmi. Biz şunu çok önemli olduğunu düşünüyoruz. İşçi sınıfının, emekçilerin şu andaki sessizliği kimseyi yanıtmamalı. Bu sessizliğin İla nihaye süreceğini düşünmemesi lazım kimsenin. Biz en azından öyle düşünmüyoruz. Üstelik bu sessizliğin bozulması için de e, çaba sarf ediyoruz. Bu açıdan Türkiye Komünist Partisi bir hazırlık dönemi de geçiriyor. Hmm. E, bu açıdan baktığımızda. İşçi Akademisi de aslında bu hazırlığın bir boyutuyla bir parçası. Yani bizim e, işçi kadrolarımızı yetiştirme amacımız partinin içinde onların elbette güçlü hale gelmesidir. Çok yoğun çalışan işçi kadroların çalışmaya yaşamın içerisinde olan güçlenmesidir, partide temsiliyetlerinin güçlenmesidir. Ama esas olarak Türkiye Komünist Partisi az önce bahsettiğim hem ekonomik hem siyasi krizlerin Türkiye'de yaratacağı kırılmalara partinin hazırlanması anlamına da geliyor. Bu açıdan da işçi akademisinin önemli olduğunu düşünüyoruz. Peki çok teşekkür ederiz Alparslan. Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar tekrar. Sağ. Ol. Sağlık emekçisi Zeliha ve imalat sanayinde çalışan Mehmet de bizlerle. İşçi Akademisi sınıfının ilk öğrencileri arasındalar. Hoş geldiniz. Hoş bulduk, merhaba. Hoş bulduk, iyi yayınlar. Kısaca kendinizi bize biraz tanıtır mısınız? Zeliha senden başlayalım. Ben büyük bir hastanede sağlık emekçisiyim. İsmim Zeliha. İşçi Akademisi'nin de ilk açılan sınıfındayım. Süper Mehmet. Ben de Zelayla aynı sınıftayım. Tel sektöründe bir fabrikada, mekanik bölümünde çalışıyorum. Zeliha, senden başlayalım. Nasıl gidiyor akademi? Senin için ne anlamı ifade etti? Daha yeni başladığınız gerçi iki oturum oldu ama biraz anlatır mısın bize? Daha önce söylediğim gibi İstanbul'da açılan ilk sınıftayız. Ayda bir pazar günleri tüm gün çalışma yapıyoruz. Bu çalışma programımız bir akademik takvimimiz var. Şu an için Ekim ve Kasım programlarını tamamladık. Önümüzdeki üçüncü oturum başlayacak. Şubat ayına kadar sürecek bir programımız var. Bu programın içerisinde teorik eğitimlerimiz de oluyor. Ama aynı zamanda filmler de izliyoruz, müzikler de dinliyoruz, kitap okumada oluyor. Bize içerikler akademinin yapılmadan önceki haftalarda atılıyor. Biz de buna göre hazırlanıp geliyoruz. Böyle bir sistemimiz var, bu şekilde ilerliyoruz. Peki bu iki oturumda en çok seni etkileyen ne oldu? Ne hoşuna gitti? Beni en çok etkileyen okuma, izleme, dinleme eğitimleri açıkçası. Ya tabii ki de hani çok fazla okunacak kitap var, çok fazla izlenecek filmler, dinlenecek materyaller var. Ama bu akademide biraz daha bakış açımız değişebiliyor. Yönelimlerimiz daha farklı olabiliyor. Bu da bana şöyle bir katkısı oldu bunun da. Yani umudumu daha sağlam bir zemine taşımamı sağlıyor. Bu zamana kadarki birikim de yani öğren ...menin hiçbir zaman bitmeyeceğini gösteriyor bana... ...diyebilirim. Süper. Mehmet peki sen hangi sınıftasın? Aynı sınıfta mısınız siz? E, nasıl bir bileşim var sınıfınızda ya da? Evet. E, Zeliha ile aynı sınıftayız. E, sınıfımızda... ...farklı sektörlerden... E, ...çalışan arkadaşlarımız var. Market sektörü... ...depo, metal işçisi... ...imalat sanayi ve sağlık emekçileri gibi... ...geniş kapsamlı farklı çeşitli... işler var. Peki... E, ...yani bu iki dönem yani iki oturum e, sana neler kattı? Bunun üzerine ne diyebilirsin? Yani şimdiye kadar aslında çoktan göz önünde bulunduğu bokuyu bir zaman gereken temel metinleri kaçırdığımı fark ettim. Ve farklı bir bakış açısıyla e, izleyip daha önce okuduklarımı tekrar gözden geçirme fırsatı buldum. Açıkçası e, ben daha çok iletişim ve propaganda üzerine olan dersleri merakla bekliyorum. Hı hı. Ee, şöyle bir şey var. Bizim örgütlenme pratiğimizi güçlendirecek e, dersler oldukları için e, bir fabrika işçisi olarak da bunu pratikte e, çok güzel deneyimleyebileceğimizi düşünüyorum. O yüzden önümüzdeki dersleri daha çok heyecanla beklediğimi söyleyebilirim. Evet yani henüz iki oturum oldu ama program aslında hakimsiniz. Önümüzdeki haftalarda neler gelecek, e, neler e, izleyeceksiniz veya okuyacaksınız, ne yapacaksınız bunu biliyorsunuz. Ee, ...senin işçi akademisiyle ilgili bu anlamda en çok heyecanlandıran şey ne? Ee, bu e, örgütlenme üzerine olan dersler başladıktan sonra e, şöyle bir planımız var. Sizin de dediğin gibi e, ders saatleri ve günleri çoktan belli oldu. Kendimiz buna göre planlıyoruz zaten. ile e, ilgili dersler başladıktan sonra danışman, her birimize danışman hocalarla birlikte... ...örgütlenme pratiğimizi sahada bir, bir deneyimlemek için... Projeler üstleneceğiz. Herkes hmm. e, bulunduğu iş yerinde ya da fabrikada e, örgütlenme üzerine e, atılımlar deneyeceğiz. Beni e, derslerle ilgili en çok heyecanlandıran bu sahaya olan somut yansıması olacak. Süper. Peki son olarak mesela İşçi Akademisi ile ilgili senin söylemek istediğin bir şey var mı? Önünüzde aslında uzun bir yol var çünkü. Henüz başındasınız ama başında olmanıza rağmen sizi etkileyen pek çok şey de olmuş. Bu sürecin sonunda ne bekliyorsun sen buradan mezun olduğun anda? Daha birikimli ve daha sağlam bir zemine adım atmayı bekliyorum diyebilirim. Hı -hı. Bu birikimle. Mehmet sen? Ee, bizim için tabii ki e, bir komünist partisi olarak e, işçi havzalarında örgütlenmenin çok önemli olduğunu farkındayız ve e, parti işçi üyeler arasındaki e, birikimini genişletmek doğrultusunda böyle bir anı yaptı. Bunun sonuçlarını e, olumlu bir şekilde yakın gelecekte göreceğimizi umut ediyorum. Bunu bekliyorum ben. Peki Zeliha ve Mehmet ikinize de çok teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. TKP'nin sesinin bu bölümünde İşçi Akademisi'ni önce Türkiye Komünist Partisi Merkez Komite Üyesi Alparslan Savaş'la, sonrasında İşçi Akademisi'nin öğrencileri, sağlık yemekçisi Zeliha ve metal işçisi Mehmet'le konuştuk. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. TKP'den haberler! Solcu liseliler eğitimin tarikatlara teslim edilmesine ve liseleri saran uyuşturucu sorununa karşı mücadeleyi büyütüyor. Eğitimdeki bir haftalık aranın ardından solcu liseliler Eskişehir'de Salih Zeki Anadolu Lisesi Dayanışma A ve İstanbul'da da Erkan Avcı Meslek Lisesi'nin Sesi isimli iki yeni mücadele platformunun kuruluşunu ilan etti. Eskişehir'de Salih Zeki Anadolu Lisesi öğrencileri, okulumuz, ülkemiz ve geleceğimiz için dayanışmayı büyütüyoruz diyerek öğrencileri dayanışma ağına destek vermeye çağırdı. ÇEDES ve zorunlu din dersleriyle layık eğitim hakkının gasp edilmesine, öğrencilerin okulda güvende hissetmediklerine ve faiz yemekhane fiyatlarına vurgu yapılan açıklamada, hayattan, okulumuzdan ve ülkemizden umudu kesmeyi, yalnızlığa itilmeyi kabul etmiyoruz denildi. Uluslararası Meslek Lisesi statüsüne sahip, Türkiye'deki 10 liseden biri olan İstanbul Erkan Avcı Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencileri de meslek öğrenimi adı altında maruz kaldıkları emek sömürüsüne ve tarikatlerin dernek ve vakıf adı altında okullarda artan faaliyetlerine dikkat çekti. Layık ve bilimsel bir eğitim almak, insanca beslenmek ve bağımlılıkla mücadele için yola çıkıyoruz diyen öğrenciler sıra arkadaşlarını Erkan Avcı Meslek Lisesi'nin Sesi isimli platforma destek vermeye çağırdı. Batman'daki sel felaketinin ardından TKP Batman İl Örgütü bir açıklama yaparak yaşanan kayıplara tepki gösterdi. Kayyum yönetimindeki Batman Belediyesi'nin müteahhitlerle süren ihale ilişkilerinin sorgulandığı açıklamada patronların karlarının emekçilerin canından daha önemli görüldüğüne işaret edildi kar hırsı nedeniyle doğal felaketlerde insan hayatını önde tutan önlemler alamayan bu düzenin değişmesi gerektiğine vurgu yapıldı. Sen de iş yerinde düşük ücretle çalıştırılıyorsan, mobbinge, şiddete, tacize maruz kalıyorsan, patronun fırsatçılık yaparak haklarına göz dikiyorsa, patronların ensesindeyiz'i ara. Sorunlarımıza karşı birlikte mücadele edelim. Patronların ensesindeyiz ağına 0541 940 05 14 numaralı telefondan veya sosyal medya hesaplarından ulaşabilirsin. TKP'nin sesini dinlediniz. Yarın tekrar buluşmak üzere. Hoşçakalın.